Alo.
Alo.
Ha, tamam dedi, olayım görüşeyim dedi ama uzun olmasın, tamam.
Tamam.
Efendim.
Hürmet ederim efendim. İnşallah daha iyi afiyettesinizdir.
Buyurun. İnşallah.
Bu Aziz Bey vardı, o gelecek olan beyefendi.
Peki.
Vize verdiler efendim. Pasaportunu elden almak için rica ettik. Pazartesi günü verecekler.
Kimin dediniz?
O Bursa'dan gelecek olan Aziz Bey.
Hı hı. Buraya mı gelecek?
Osman Hoca söylemişti hocam. Evet.
Aha, tamam. Tamam, evet hatırladım, evet. Peki öyle. Allah razı olsun.
Bu bugün Ali Sabancı ile dün beraberdik hocam. Çok selamları var. E, sağlığınızı, sıhhatinizi sordu.
Peki.
En çok da o arayıp sordu bu süreçte. Ceyda Hanım bir mektup verdi. O da o şekilde telefonla olmayabilir dedi. Turgay Ciner Bey'e uğradık bugün Bey'le. Bir köşe yazarının menfi yazı yazma durumu vardı. Onu öğrenmiştik. Kendisini aradık. Bizzat devreye girdi. Bu gazetede aleyhinizde hiçbir şey çıkamaz dedi. Hepsi bunların hizmet müessesesi dedi. Büyüğümüzün aleyhinde de ben burada bir şey çıkartmam dedi. Öyle güzel bir görüşme geçti efendim kendisiyle.
Çok iyi. Allah razı olsun.
Bu dostlarımıza Uganda'dan ananas falan gelmişti efendim. Onlara göndermiştim. Bugün teşekkür mektubu yazmış o koç. Adamı da aradı. Yardımcısıyla görüştük. <clears throat> Bu iftar meselesini de tekrar orada görüşürken Mustafa Bey'in Adnan Polat'ın aramasından rahatsızlık duyduğunu ifade etti efendim. Ben Süleyman abiyle de paylaştım bunu, söyledim kendisine. Herhangi bir şey olursa ben görüştüreyim ya da federasyon başkanına tanıştırdık zaten dedim. Siz arada kalacak olursanız bizim üstümüze atın en azından. Siz kötü olmayın Adnan Bey'le dedim. Böyle bir şey çıktı ortaya hocam.
Meseleyi çözün bence. Yumuşakça inşallah.
Bir de efendim bu o rafineri meselesini ben şeye götürmedim koça. Fatih Baltacı Bey o ortağı olan iki ayrı ülkedekilerle görüştü. İlgilenmiyorlar. Akın İpek Bey'e söyledim. O da ilgilenmiyor. Bunun ayın sekizinde de müracaat etmek için son tarihi. Onlara bildirelim mi bunu koça? Başka bir alternatif gelmedi aklımıza.
Evet, olabilir bence de. Bir gönüllerine girmiş olursunuz.
Baş üstüne hocam. Hürmet ederim.
Estağfurullah.
Allah afiyetler versin inşallah.
Allah.